Birimler, aracınızı müsait bir konuma park ediniz lütfen. Yolu kapatmayın.
121 aracımız olumlu.
Yönelin. Sokağın altından ve üstünden giriş sağlayın. Semolus konuşuyor. Bölgeye varan birimler, aracınızı müsait bir konuma park ediniz lütfen. Yolu kapatmayın.
121 aracımız olumlu.
Ateş açıldı, ateş açıldı, ateş açıldı.
Yönelin. Sokağın altından ve üstünden giriş sağlayın.
3 silahlı şahıs, 3 silahlı şahıs.
Sıkayım mı tekerlerine?
Sıkma sıkma, hayır hayır hayır. Eğitim'e konuşuyor. Bölgenin uzak. Konuşuyor. Bölgenin uzak.
Yaralı memura bir kişi yönelsin. Bir edim
Eğitim 10 kovalamacı başlattı şu anda. Victor Bey durumu iki sağladı. Backup çağrımız olumlu.
Bir edim birimi kod 0 yönelsin.
Anlaşıldı. Lincoln 3 kod 0 yöneliyor.
Polis 83 kovalamacaya dahil oldu.
Lincoln 52 son kovalamacada Victor 2 sırasında.
Nora birimi.
Eğitim 10 konuşuyor. Şu an Los Santos Şef tarafından yönleniyoruz. Compton KFC bölgesindeyiz. Backup çağrımız olumlu, tekrarlıyorum.
Nora 27. Nora 27 yaralı memurun yanına dönüş sağla. Kovalamacadan ayrıl.
Eğitim 10 kişi kaza yaptı. Akabinde devam ediyor.
Semolus konuşuyor. Kişi silahlı, dikkatli olun, mesafenizi koruyun. Arkadaşlar, Victor 1 hariç herkes kendi şeridinden. Uygun şerit sol şerit.
Eğitim 10 şu anda kişiler indi, kişiler indi. Silahlar, silahlar.
Silahlı.
M221 sivil arabayla yöneliyor.
Ateş açıldı, ateş açıldı.
Ateş ateş ateş. Ateş kes. Ateş kes. Ateş kes.
Ceasefire, ceasefire.
Crossfire. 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 Fire.
Tamam.
Tutuklama takımı hızlı.
4 şüpheli vuruldu, 4 şüpheli vuruldu.